Selamun aleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet, yavru postalarımız burada. Onları bugün elle besleyeceğiz. Şöyle bir şişemiz var. İçinde su. Bebe bisküvimiz var. Onu istiyorsanız sizlere göstereyim. Daha önce yavrularım için almıştım ben bunu. Şöyle paketler halinde. Şimdi kaç tane postamız var? 5 tane. Her birine ikişer tane önce bir atayım. 2, 4, 5, 6, 7,
10 tane atacaksın.
8, 9, 10. Yeterli mi?
Bir iki tane daha at ya.
2 tane daha atayım.
Her birine yarım tane.
Yeterlidir. Şimdi bunu güzel bir şekilde suda yedirip sıvı haline getirmeye çalışacağım. Bu arada şöyle de bir şırıngam var. Onu da göstereyim. Şöyle de bir şırıngam var.
Eczanelerde satılıyor.
Eczanelerde satılıyor. Fiyatı 10 TL falan herhalde. Bildiğim kadarıyla en son öyle almıştım çünkü. Bu kadar zaten yeterdir onlara. Biraz daha katılaştırmaya çalışacağım onu da.
Katılaştı mı?
Tam istediğim kıvamda değil çünkü.
Birkaç tane daha at istiyorsan.
1, 2, 3. Emir Emir gidiyorlar.
Gel gel gel. Geç geç. Geç oğlum geç. Geç babasının gibi geç.
Biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Bunlar biraz nemlensinler. Ondan sonra tekrar devam edelim.
Biraz çözülsünler öyle. Ah.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tamamen sıvı haline gelmeye başladı. Arada ufak tefek parçalar var. Onu da şırınga yardımıyla düzelteceğim. Evet, gördüğünüz gibi şırıngamızda güzel bir şekilde böyle
Çok rahat, çok pratik.
ne kadar rahat, ne kadar pratik.
<laughs>
Ne kadar rahat, ne kadar pratik. Çok rahat, çok pratik.
Abi bir insan bu kadar mı hızlı?
Ne kadar güzel, ne kadar pratik maşallah.
<laughs> Bu kadar hızlı mı yakalanır ya var ya.
Vallahi <laughs>
Bir övemedik Şranka'yı.
hiçbir şey rahat değil arkadaşlar. Bunlar hep emektir. Allah'ın izniyle benim adım Sezgin. Ben emek vermediğim hiçbir şeyi kabul etmem. Zoru severim.
Allah herkese emeğinin karşılığını versin. Şimdi bunu küçük yavrumuza vuracağız. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen utandırtma. Bu güzel yavruyu da alacadır. Bu güzel yavrunun da büyümesini nasip et ya Rabbim. Ben senin rızan sayesinde şimdi bunu beslemeye başlayacağım. Bismillah, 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 bismillah.
Hop gitti.
Hoppala. Hadi bakalım. Bakayım. <laughs> Görüyor musunuz bak.
Bir tane daha öyle versen yeterli.
Yok yeter buna. Fazla vermeyeceksin. Fazla verdin mi sıkıntı. Anladın? Alabildikleri kadar vereceğiz. Yavruların büyümelerine göre. Şimdi bak görüyor musun? 30 milim. Bunu da kime vereyim? Bunu da şuna vurayım. 30 milim 30 milim yeterlidir. Bakarım böyle biraz takviye yapmam gerekenler olursa takviyelerini yapacağım. Hadi bakalım gel bakalım. Bismillah.
Yeterli mi ona?
Yeter yeter. Şimdilik yeter. Ben onlara 3-4 saat sonra tekrardan takviye yaparım. Ama ne kadar güzel mama oldu biliyor musun? Ne kadar güzel oldu biliyor musun? Hadi gel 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 Şarabi. Şarabi. Şarabi seni Şarabi. Eşek Şarabi. İnşallah size şifa olur. Büyümeniz nasip olur. Evet tek darbede gördüğünüz gibi. Bakayım tamamdır. Kim kalmış? Şunu buradan kaldırayım arkadaşlar. Sevgili dostlarım. Şimdi sıra beyaza geldi. Mavi bak köşeye sıkışmış. Eşek sıpası beni de kilitliyor.
Geç kızım geç.
Sizin ağzınıza tüküreyim lan. Tamam. Biraz kalsın, onu da bir iki saat sonra şey yapacağım. Ufak ufak onlara yine vereceğim. En azından gün boyunca hep yiyip içmiş olacaklar. Hızlı büyümelerini sağlayacağız. Bir haftaya kalmaz inşallah bu şekil. Ters bir şey olmazsa büyürler. Vay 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 vay. <laughs> Şuraya bak şuraya. O beciktir lo. Oh. Sizi bana göndermiş olan Allah'a binlerce kez şükürler olsun. Oh. Sizin de yemenizi içmenizi bizim elimize verdi. Aha. Yapıştırmış ki. Dede birazdan gelir ağzınıza tükürür sizin. Şu ufaklı ufak bir şunu da atayım da. O biraz onlara yetişsin o çünkü geri kalmış.
Geç oğlum geç. Yemişler, güzel yemişler.
Şuna biraz daha atayım.
Ama daha çok çok sıvı ya. Birazcık daha katılaştırmak lazım.
Yo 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 yo, sıvı olsun ki şey olmaz. Anladın? Buralarında kursaklarında sertleşmez.
Zaten yeme vurdukları dakika hiç gerek kalmaz. Evet, gördüğünüz gibi kısa bir sürede yavrularımızın yemelerini verdik. Allah'ın izniyle inşallah Allah nasip ederse büyümelerini de göreceğiz. Evet arkadaşlar, videonun devamını da yabani güvercinler arasına gelmek istedik. Bakalım burada nasibimizde bir şey çıkacak mı? Emir öyle yemimizi alıp buradayız.
Bu paket mi ya?
Birazdan öyle İnşallah aralarında bir şey çıkar. Hadi bakalım başla.
Gel gel gel. Abi aslında köpekleri çağır.
Bırak ya, köpekler ne işin var? Geliyorlar. Hadi lan, hadi nasibimizde bir şey çıksın. Abi şu Suriyeli çocuklar niye böyle ya, ben anlamadım ya. Ama kuşları gördüler hemen aralarına atlıyorlar ya. He?
Oo bak.
Onlar birbirlerini tanıyor tanıyor.
Bir şey mi?
Bakacağız abi. Aralarında bazen böyle gözükmeyebiliyorlar.
Ağaçlarlar orada. Bak çallar orada gözükmüyor ha.
İşte ondan dolayı şey yapıyorum ya, dikkatli incelemeye çalışıyorum. Ha şu ne Emir? Şu.
Kim?
Ha şu. O da mı yabancı? Ha şu yavru.
Bu yavru bir tık ciddi dikkat çekiyor.
O yavru ne? Değil mi abi bu?
Çok dikkat çekiyor. Ha bak şu
Ben de onu şey yaptım.
mavi yavrudan bahsediyorum.
Hangi mavi?
Aralarında belli.
Ha şu ufaklı den.
Aralarında da ilgi çekiyor.
Yok bir şey yokmuş.
Ha bak şuraya. Yok o değil.
Neyse. Aha Emir Emir şu ne? Ha şu şu şu.
Bir tık göze çarpıyor da.
Ne o?
Zaten yakınmaz o.
Yakalasana onu. Onu al bakalım. Hadi sen de. Al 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 sen de. Al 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 al. Eğilsin eğilsin eğilsin.
Alırım alırım da.
Onu alacaktın, onu almadın ya.
Gelmedi. Ulan kaç tane geldi oğlum?
Oo, bu ne lan?
Amca geldi. Vallahi yok.
Aa, o eşek saldırıyor biliyor musun? Gel buraya. Gelme lan buraya.
Amca yok yok vallahi.
Gel sen. Sen akıllısın.
Ben korkuyorum.
Sen akıllısın da onlar eşek ha.
Ben korkuyorum.
O eşektir ha. O kulağında küpe saldırıyor.
Amca şunu alsana.
Yok la, bir şey yapmaz lan, korkma köpek.
Ben korkuyorum. Bana yapma. Vallahi korkuyorum.
Sana bir şey söyleyeyim. Topkapı'da bir tane pitbull gördüm. Bir tane pitbull gördüm.
Bana dokunma. Benim moralim bozuk.
Simsiyah kafa böyle şey var ya, keşpir kafa keşpir, çok güzel bir şeydi. Bak şu çok iri.
Amca bir tane daha geliyor.
Abu saldırıyor bu.
O şerefsiz saldırıyor.
Yok, o da saldırmaz.
Sen ne diyorsun, o var ya benim arkadaşım köpeği kaptı.
Yok lan. Korkmadın mı saldırmaz. Önemli olan korkma.
Amca vallahi şunlar şu an var ya çok.
Bu mu saldırıyor?
Ha, bu ne diyorsun sen? Bu beni kapıyordu.
Yok la, bu değil.
Amca geliyor.
Hadi yürüyün. Yürü lan. Eşek herifler. Sen de git. O eşek sıpası saldırıyor diye sizi kovalıyorum ha. Onun ağzına tüküreyim. Emir da nasıl korkuyor. <laughs>
Abi duyuyorum seni buradan amca, sağda bile. Ben çok korkuyorum. Bak normalde
Ben hiç köpekten korkmuyorum. Bilmiyorum niye ama hiç korkmuyorum.
ben normalde korkmam da. Ben o sarıyı biliyorum. Sarı benim gözümün önünde arkadaşım kaptı.
Allah Allah.
O şuradan bir tuttu amca. Tam buradan tuttu. O çok kırmızı.
Arkadaşlar Emir bir tane kuş yakala da boşa gelmemiş olalım.
Alayım mı?
Al şunu yakala abi ya.
Tamam alırım. Hemen yakalayayım.
Şu kafa benek yakala.
Gel.
Gelsin gelsin, çöksün çöksün.
Yapma.
O değişik bir şey. Al bir tane yap. Oo, saldırdılar bak, harbiden öyleymiş o. Gördün mü?
Ben biliyorum abi.
Ben biliyordum ama onun saldıracağını.
<laughs> Adamı var.
<laughs> Kızların arkasına saklanıyor.
Adamın kalbi kırdı ha.
<coughs>
Ben biliyorum abi, ben o köpek.
Biliyordum onun saldıracağını zaten.
Ben o köpeğim.
Ama bana saldıramıyorlar. Benden biraz çekiniyorlar.
Ben korkuyorum onda. Saldıracağını.
Ha o yavruyu yakalasın yavruyu, cicik cicik. Bak cicik var bir tane. Al onu. Al onu, videoyu bitireceğim. O ciciyi al bakalım onu.
Ben alırım.
Nereye alırsın böyle, almam mı olur?
Alırım ki.
Al abi.
Dur gelsin. Başka bir tane yakalayayım. Yakalayayım mı?
Yakala. Zırt.
Bugün meydan.
Hadi abi, hadi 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 hadi.
Hepsini atayım gelsinler sonra yakalamaya. Sen kamerada yakalamayı seviyorsun. Önüne atayım mı?
At, ben yakalayayım bakalım.
Gel.
Ama oraya attın, oraya atmasaydın.
Oradan gelecek.
Yavaş.
Hadi at o yemi, at onlara. At onlara yemeği, bitireyim videoyu. At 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 at, en azından karınlarını doyurmuş olduk. Bu da hayrımız olsun.
Daha şey
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videoyu sonlandırıyorum. Hakkınızı helal edin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.
bugün de böyle bir video oldu. Yemleme, full yemek verdim.
Sağlıcakla. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hayvanlar karnını doyursun. Nasiplerinde böyle varmış.
Kaç kilo la bitmiyor.